Aa, oradan evet. Peki.
Merhaba. Benim adım İsa, soyadım Çakır. Cıvıltı Çocuk Kulübü'ne 3 yıldır devam ediyorum. 8. sınıf öğrencisiyim.
Hı hı.
Benim size sorum yaşamla ilgili. Bunu düşündükçe aklımı kurcalıyor.
Hı.
Allah gaybı da dahil her şeyi biliyordu. Hangi insanın cennete, hangi insanın cehenneme gideceğini de biliyordu. Peki o zaman bizi yani niçin yarattı? Yani dünyaya niçin gönderdi?
Biz de bilelim diye yavrucuğum. Allah'ın bilmesi, Allah'ın biliyor olması bizim onun bilgisini gerçekleştirmemizi mutlaklaştırmaz. Yani Allah önce de sonra da biliyor sözü bile boş bir laf. Çünkü Allah için önce ve sonra yok. Allah zamanla mukayyet bir varlık değil ki zamana ilişkin bilgileri biz Allah şunun öncesini bunun sonrasını biliyor diyelim. Onun için Allah bize irade verdi. Bizim irademizi kullanmamızı istedi. Allah'ın dileği bu. Anlatabiliyor muyum? Onun için de yani Ya Rabbi sen biliyordun, o zaman bizi figüran olarak mı, yani konu mankeni olarak mı kullandın deme hakkımız yok. Allah'ın bilgisi böyle yorumlanamaz. Onun için peki bizim dönüp de Rabbimize Ya Rabbi ben sapık olacakmışım, sen bunu biliyordun deme hakkımız var mı? Peki Allah'ın bilgisini biz nereden biliyoruz? Bilmiyoruz. Dolayısıyla biz davranırsak, dua edersek, gayret edersek Allah'ın bilgisi o istikamette, Rabbimizin bilgisi o istikamette kendi bilgisini kendisi yeniler Rabbimiz. Anlatabiliyor muyum? Onun için Allah'ımız bize iradeyi verdi, iradeyi kullanmamızı emretti. Ve isterseniz iman edersiniz, isterseniz inkar edersiniz. İmma şakiran ve imma kefura. Femen şa'e felyu'min ve men şa'e felyekfur. İsteyen iman etsin, isteyen küfretsin. Peki ne demek bu? Şimdi sizin soruya öyle başlamış olmanız yanlış olmadı mı? Yani bakınız, isteyen iman etsin, isteyen küfretsin diyor. Oysa sizin sorunuza göre siz iman da etseniz, küfür de etseniz aslında boş. Benim daha önceden bildiğim yola gideceksiniz.
Bu mu? Bu doğru mu? Hayır, böyle demiyor. Kur'an'ın hiçbir tarafında böyle bir şey görmüyoruz. Onun için Allah bize hakikati bildirdim, bildirdiğim hakikati tercih ederseniz sonu cennet olan bir hayat yaşarsınız. Yok, hakikatten kaçarsanız sonu cehennem olan bir hayat yaşarsınız. Yani Allah bizim irademize bakıyor. İrademize bakıyor. Biz irademizi hangi istikamette kullanırsak Allah da iradesini o istikamette kullanır.